Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dersimizde şahıs zamirlerini ve şahıs zamirlerinin ismin hallerine göre çekimlerini öğreneceğiz. Yani Almanca olarak söylersek Personalpronomen im Akkusativ und Dativ. Yani akuzatif ismin i hali ve datif ismin e halindeki kişi zamirlerini inceleyeceğiz ve bunların cümle içerisinde nasıl kullanıldığını göreceğiz. Evet, tablo üzerinde tek tek göreceğiz şimdi. Böylelikle bu tablo zihninizde, yani görsel hafızanızda yer edecek ve daha kolay öğrenip hatırlayabileceksiniz. Önce nominatif yani yalın haldeki kişi zamirlerimizi inceleyelim. Yani bir tekrar etmiş olalım. Daha önce görmüştük ama tekrardan zarar gelmez. Ich, ben, du, sen, er, o, erkek, sie, o, dişi anlamda, es yine o anlamına geliyordu ve nötr varlıklar için kullanıyorduk. Wir, biz, ihr, siz, sie, onlar, baş harfi küçük olan sie, unutmuyoruz bunu, onlar anlamına geliyordu. Sie, baş harfi büyük olan sie ise kibar anlamda siz demek oluyordu. Bunlar yalın haldeki kişi zamirlerimiz. Peki kişi zamirlerinin ismin i haline ve ismin e haline uygun hale getirmek için Türkçemizde ne yapıyoruz? Sonuna i getiriyoruz ya da a harfi getiriyoruz. Örneğin ben, beni, bana. Beni dediğimizde ismin i hali olmuş oluyor. Bana dediğimizde ise ismin e hali olmuş oluyor. Ben ise yalın haldeki kişi zamirimiz. Birinci tekil şahısımız yani. Görsel hafızanızda daha kalıcı bir yer etmesi için tabloyu renkli halde hazırladım. Şimdi akuzatif yani ismin i halindeki kişi zamirlerine bakalım. Bunlar karşımıza çok çıkacak. O yüzden detaylıca ve iyice öğrenmemiz gerekiyor. Mich, beni, dich, seni, ihn, onu, sie, onu, es, onu, uns, bizi, euch, sizi, sie, onları, diğer sie ise sizi anlamına geliyor. İsmin i halindeki kişi zamirlerinde. Akuzatif haldeki kişi zamirlerini birlikte bir kez daha tekrar edelim yavaş yavaş. Mich, dich, ihn, sie, es, uns, euch, sie ve sie.
Evet, kişi zamirleri cümlede ismin yerine geçer ve cümleyi kısalttığı için de bizim için kolaylık olmuş olur. Bu yüzden de kişi zamirlerinden yardım alarak cümleyi kurabiliriz ve böyle kullanırız. Şimdi ise datifte yani ismin e halindeki kişi zamirlerimizi inceleyelim. Mir, bana, dir, sana, ihm, ona, ihr, ona, dişi varlıklar için, ihm, ona. Gördüğünüz gibi er için kullandığımız ihm ve es için kullandığımız ihm zamirleri birbiriyle aynı. Bunu da ayırt edebilmek için cümlenin bağlamına bakmamız gerekiyor. Cümlede neyden bahsedildiğini, kimden bahsedildiğini iyice anlamamız gerekiyor ki ayırt edebilelim. Uns, bize, euch, size, ihnen, onlara, ihnen, size. Buradaki en sondaki ihnen size derken kibar anlamda karşımızdaki insanla bir sohbetimiz, diyalogumuz, bir samimiyetimiz yoksa kullandığımız e halindeki kişi zamirimiz size derken. Biraz daha datif üzerinde duracağım. Cümlede datifi bulmak için her zaman wem sorusunu soruyorduk. Wem ne demekti? Kime anlamına geliyordu. Yani ismin e hali olduğu için kime diye sormuş oluyoruz. Örneklerimize bakalım şimdi tek tek. Peter hat dem Lehrer das Heft gegeben. Burada ne demiş oluyoruz? Peter öğretmenine defteri verdi. Kime verdi? Yani biz ne sorusunu sormak istiyoruz? Wem sorusunu soruyoruz. Kime? Dem Lehrer. Burada hangi kişi zamirini kullansak olur? Ihm. Ona. Kastettiğimiz kişi öğretmen olduğu için ve erkek olduğu için ihm kişi zamirini kullanıyoruz. Sorumuz ise yani içindeki kişi zamirini bulmamız için wem sorusunu soruyoruz. Wem hat Peter das Heft gegeben? Peter defteri kime verdi? Dem Lehrer. Bu cümle geçmiş zaman barındırdığı için geben vermek fiilini gegeben şeklinde yazıyoruz ve haben fiiliyle kullanıyoruz. Hat gegeben. Das Heft ise defter anlamına geliyor. İkinci cümlemizi inceleyelim ama bu cümlemizde bir istisna var. Ich verzeihe dir. Ich verzeihe dir.
Verzeihen burada bir fiil ve affetmek, bağışlamak anlamına geliyor. Peki biz Türkçe'de e, nasıl kullanıyoruz cümleyi? Seni bağışlıyorum, seni affediyorum. Yani ismin i halini kullanıyoruz. Fakat Almanca'da ismin e haliyle kullanıyoruz bu cümleyi. Yani tam Türkçe kullanırsak ich verzeihe dir, sana affediyorum gibi bir anlama geliyor. Tam Türkçe'ye çevrildiğinde doğru bir çeviri olmayacağı için biz bunu Almanlar gibi düşünüyoruz. Ich verzeihe dir. Wem verzeihe ich? Dir. Yani sana demiş oluyoruz. Üçüncü cümlemize bakalım. Das Auto gehört dem alten Mann. Sorumuz neydi? Wem gehört das Auto? Buradaki gehören fiili ait olmak anlamına geliyor. Wem gehört das Auto? Araba kime ait? Dem alten Mann. Araba yaşlı adama ait. Dem alten Mann yaşlı adama demiş oluyoruz. Dem Mann datif halde olduğu için bunun yerine eğer yaşlı adam karşımızdaysa ona hitap etmek istiyorsak ihm datif halde kişi zamirini kullanarak ihm da diyebiliriz. Yani das Auto gehört ihm. Diğer bir deyişle das Auto gehört dem alten Mann ya da sadece dem Mann, araba adama ait demiş oluyoruz. Ve gehören fiili her zaman datifle yani ismin e haliyle kullanılır. Bunu da unutmayalım, not olarak düşelim. Şimdi diğer örneklerimizi de inceleyelim son olarak. Evet, günlük basit cümlelerle devam edelim. Kannst du mir helfen? Buradaki helfen yardım etmek anlamına geliyordu. Können fiili ise sen kişi zamirinde kannst olarak çevriliyordu ve können ebilmek, yapabilmek, edebilmek anlamına geliyordu. Ve können bir modalverb yani yardımcı fiil. Bu cümlemizde bizim datif haldeki kişi zamirimiz ne? Mir, bana demiş oluyoruz. Bana yardım edebilir misin? Kannst du mir helfen? Bunu günlük hayatımızda çokça kullandığımız bir cümle. İkinci cümlemize bakalım. Könnt ihr mich verstehen? Buradaki verstehen anlamak anlamına geliyor. Mich plus akuzatif plus artı demek. Yani biz mich kişi zamirini akuzatifte kullanıyorduk tabloyu hatırlarsak ve ismin i hali olduğu için beni anlamına geliyor. Siz beni anlayabiliyor musunuz demiş oluyoruz. Könnt ihr mich verstehen? Siz beni anlayabiliyor musunuz?
Ich kann Ihnen helfen. Ihnen plus dativ. Yani Ihnen bizim datif haldeki kişi zamirimiz. Ben size yardım edebilirim. Buradaki Ihnen'ın anlamı size kişi zamiri. Size demek. Ihnen size. Ich kann Ihnen helfen. Ben size yardım edebilirim. Yine günlük hayatta kullanılan basit cümlelerle devam edelim. Schön dich kennenzulernen. Schön dich kennenzulernen. Buradaki dich akuzatif haldeki kişi zamirimiz. Seni tanımak güzel. Yani bir diğer anlamı da tanıştığımıza memnun oldum gibi bir anlamı var. Ve dich dediğimizde seni demiş oluyoruz. Yani ismin i halini kullanmış oluyoruz. Wir haben uns nie gesehen. Birbirimizi hiç görmedik. Burada cümlemiz yine geçmiş zamanda kurulduğu için sehen, görmek fiilini gesehen şeklinde çeviriyoruz ve haben fiiliyle kullanıyoruz. Buradaki kişi zamirimiz uns, yani bizi. Ama bunu tam Türkçe'ye çevirdiğimizde birbirimizi hiç görmedik anlamına geliyor. Yani bizi hiç görmedik diyemeyeceğimiz için birbirimizi hiç görmedik. Almanca'da da bu uns şeklinde çevriliyor. Nie ise hiç anlamına geliyor. Wir haben uns nie gesehen. Birbirimizi hiç görmedik. Yani hiç görüşmedik biz. Evet, yine çok sık kullandığımız bir cümle daha. Wie geht es dir? Nasılsın anlamına geliyordu. Wie geht es dir? Buradaki dir hangi halde? İsmin e halinde, yani datif halde. Ama biz Türkçe'ye çevirirken nasılsın diye çeviriyoruz. Yani cümle içerisinde sana kelimesini kullanmıyoruz. Bu bir kalıp cümle olduğu için dir, datif haldeki dir, sana kelimesiyle kullanıldığını bilmemiz yeterli. Mir geht es gut. Wie geht es dir kalıbına nasıl cevap veriyorduk? Mir geht es gut. Ben iyiyim demiş oluyoruz. Burada yine datifi kullanıyoruz. Mir datif halde bana demiş oluyoruz ama ben iyiyim şeklinde tam Türkçe'ye çevirerek kullanıyoruz ve iyiyim demiş oluyoruz. Son cümlemize bakalım. Mein Rücken tut mir weh. Sırtım ağrıyor demiş oluyoruz. Buradaki Rücken sırt anlamına geliyor. Tut mir weh. Bu da weh tun bir fiil, ağrımak anlamına geliyor. Yani acı vermek anlamına geliyor. Biz bunu datifle kullanıyoruz.
Bana anlamını vermiyor ama biz yine de mir, tut mir weh şeklinde kullanıyoruz. Yani şöyle düşünürsek, tam Türkçe düşünürsek, sırtım bana acı veriyor, ağrı veriyor şeklinde de çevirebiliyoruz. Ama dümdüz Türkçe ile sırtım ağrıyor. Son cümlemizde yeni bir fiil daha öğrenmiş olduk. Wehtun, ağrımak, acı vermek anlamında kullanılıyor. Evet arkadaşlar, kişi zamirinde bilmeniz gerekenler akuzatif ve datif haldeki kişi zamirleri. Eğer en başta gösterdiğim tabloyu detaylıca incelerseniz ve birkaç tekrar yaparsanız kişi zamirleri konusunu bitirmiş olacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlatımım sizin için yararlı olmuştur. Eğer sorunuz olursa aşağıya yorum olarak bırakabilir ya da bana Eylülce YouTube hesabımdan ulaşabilirsiniz. Severek yardım ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.